Merhaba ballarım, LisaLuvie kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geldiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün size üzücü bir haber ile geldim. J-pop Mirror grubunun üyeleri Edan ve Anson Lo'nun performansı sırasında iki arka dansçının üzerine 300 kilogramlık dev ekran düşmüş. İşte o feci kaza anı. Momo isimli dansçının durumu kritikmiş. Hong Konglu grup Mirror'ın konserinde tepedeki dev ekranın bir anda sahneye düşmesiyle dansçılardan ikisi yaralandı. Polisin AFP'ye verdiği demece göre iki dansçı hastaneye kaldırıldı. Boyun yaralanması olan dansçının durumu ciddi, diğerinin ise kafa travması sonrası stabil durumda olduğu bilgisi paylaşıldı. Pazartesi günü konsere başlamadan önce grup üyeleri ve dansçılar sahne güvenliği ile ilgili endişelerini dile getirmişti ve Instagram hikayelerinde protesto amacıyla siyah ekranlar yayınlamıştı. Hong Kong lideri Cantopop grubu Mirror ile gösteri yapan iki dansçının gösteri sırasında düşen dev ekran tarafından yaralanmasından sonra yetkililere soruşturma talimatı verildi. Bu arada konser organizatörleri hükümetin kalan konserlerin mekandaki sahne setleri kontrol edilip güvenli olduğu kanıtlanana kadar askıya alınması talimatı vermesinin ardından kalan 8 şovu iptal edeceğini duyurdular. Momo'nun hastaneye geldiğinde bilinci açıktı, iletişim kurabiliyordu diyorlar. Dünden beri süren ameliyatı bitmiş, kafasında ve omurgasında kırıklar mevcutmuş. Beyin kanamasından sinir sistemi hasar almış, kollarının ve bacaklarının hareketini etkilemiş, en kötü durumda belden aşağısının felç kalacağını belirtmişler. Ailesi Kanada'dan Hong Kong'a geliyormuş. Şu an sinir sisteminin iyileşmesini ve kendine gelmesini bekliyorlar. Umarım en hızlı şekilde iyileşir. Bütün dualarım onunla. Tüylerim diken diken oldu izlerken, nasıl böyle bir ihmalkarlık yapabilirler anlamıyorum. Bir kere o televizyonu kontrol etmeliydiler. Şirket bunun kasten birini yaptığını söylüyormuş, kendi üzerinden suçu atmak için. Bu sektör cidden berbat, umarız en az yarayla iyileşir iki dansçı da. Sizin düşünceleriniz neler? Evet, kendinize iyi bakın ballarım.